İzmir'de meydana gelen tüyler ürperten olayı anlatan Ayhan K., bu olaylar artık gizlenmesin ve açığa kavuşturulsun diyor. Ayhan K. yaşadığı ve benliğinden bugüne kadar silinmeyen, akıllara durgunluk veren olayı şöyle anlatıyor. Babamın ani vefatı üzerine iş yerimden üç günlük ölüm izni alarak İstanbul'dan kardeşimle beraber İzmir'e gittik. Cenazeyi defnettikten sonra banka cüzdanı, tapu gibi önemli evrakları bulabilmek için evi didik didik aradık. Akla gelebilecek her yere baktık fakat evrakları bir türlü bulamıyorduk. Üç günlük iznim dolmak üzereydi ve bir daha izin alamayacağımı bildiğimden bunları bir an önce bulmak istiyordum. Gece oldu, vakit bir hayli ilerlemişti. Yatak odamdan gidip tam uzanıyordum ki gözlerimin önünde bir şey belirmeye başladı. Odanın içinde sanki biri vardı. Olduğum yerde dona kaldım.